Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lanet olası Darkorbit oynayacağız. Cubikon keseceğiz tabi, işin sakasını geçelim. Uradyum kasacağız beraber. Bunun için de Cubikon haritasına geldik. Eğer düşmanlar bizi rahat bırakırsa tabi. Çünkü genelde Cubikon keserken mayın bırakıp o şekilde kesiyorlar. Tabi hazırlıklı olduğumuz zaman onu yapmak biraz zor. Yeni başlayanlar için söylemek gerekirse Cubikon kesmek sizler için daha faydalı olacak. Çünkü gerek tepe olsun, gerek şeref puanı olsun, uradyum açısından en zengin yaratıklardan biri diyebiliriz. Hani bunun verdiği uradyum diğer yaratıklara kıyaslandığı zaman diğer yaratıkların darbe puanları, kalkanları çok olduğu için daha fazla lazer harcaması oluyor. O açıdan Cubikon en iyisi. Yeni başlayanlar sağlam gemilerin yardımıyla bu şekilde gemilerini güzelce geliştirebilirler. Evet. Gördüğünüz gibi bir kısa bir süre içerisinde 624 uradyum kastık. Hemen darbemizi ve kalkanımızı dolduralım. Evet, pet kamikazesi de doldu. Şunlara bir kamikaze sallayalım. Video çekmeden önce haritada bayağı bir düşman vardı. Çünkü video çekme esnasında hızlı hareket ettiğimiz için oyunda ara ara kasmalar meydana geliyor. O şekilde düşmana karşı savunma yapamıyoruz pek. Düşmanları temizledik haritadan. 4-5 kişi gelmişlerdi. İkisini ben kestim. Diğerlerini de diğer arkadaşlar kesti. O şekilde temiz haritada rahatça kasılmaya imkan verdik. Cubikon dönmeye devam ediyoruz.
Bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Eğer kapı açacaksanız, çünkü kapı Dark Orbit'te olmazsa olmaz, lazer açısından kasmak gerekiyor. Uradyumla açmanızı tavsiye ederim. Çünkü ekstra enerji önceden paladyuma giden çok oluyordu. Ekstra enerji yapmak gerçekten hem meşakkatli hem de zaman alan bir iş. Onun için uradyum kısa süre içerisinde kasıp daha kısa süre içerisinde kapı açmak sizin yararınıza olacak. Uradyumla açtığınız zaman kısa süre içerisinde geminiz hem lazer açısından hem uradyum açısından zengin olacak. Bu şekilde geminizi kısa süre içerisinde geliştirebilirsiniz. Geçenlerde çıkan bir tasarım vardı. Tartarus. Onu da aldım. Yalnız onun hız özelliğinden başka hiçbir özelliği hoşuma gitmedi. Tekrardan cerrah tasarımı aldım. Yani geçiş yaptım. Zaten vardı bende. Tartarus vuruşu pek, yani cerraha kıyaslandığı zaman cerrah kadar değil tabii ki. Sadece hız yönünden bayağı generaller, albaylar falan haritaya geldiği zaman hepsiyle oyun oynuyordum. Yani dalga geçiyordum resmen onlarla. Tabii onların da beni kestiği noktalar oluyordu. Onun dışında Tartarus hız yönünden pek bir hoşuma gitmedi. Cerrahın vuruşu hiçbir gemiyle tabii ki kıyaslanamaz. Çok güzel yani Cerrah. Şu an zaten en gözde gemilerden birisi. Sizin de imkanınız varsa, eğer o imkanı sağlayabiliyorsanız hemen bir cerrah tasarımına sahip olmanızı öneririm arkadaşlar. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Adamlar geliyor, tamam mı? Sırf kendileri hasar almasın diye bekliyorlar. Sağlam kişi sıksın. Daha sonradan biz de bedavadan radyum kasalım diye orada bekliyorlar.
Pışık! Bak bakalım bende öyle göz var mı? Bak bakayım.
Ne diyorsunuz efendim?
İndiragandi yapacaksın değil mi? Çakal! Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakal! Mangırları cebe atacaksın değil mi? Çakal!
Pink atalım. Evet. Evet, hemen diğer konfiyi değiştirelim. Orayı da doldursun. Özün kısası arkadaşlar, Cubicon dönmek hem daha keyifli hem daha güzel bir şey. Çünkü diğer yaratıklara sıktığınız zaman bayağı bir besleme harcıyor zaten. Getirisi de yok pek.
Son zamanlarda 2-3 klan var. Herhalde nickimi çekemiyorlar. Çekemeyenler bir yerlerine bir şeyler taksınlar. Tabii ki onlara bunun cevabını kat ve kat veriyorum. Evet, bunu döndükten sonra köşeye çekilip kalkanımızı dolduracağız. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugün nedendir bilmiyorum. Cubicon'a yaklaştığım zaman tüm yaratıklar benim başıma üşüşüyor. Onun için darbem baya bir düşüyor. Normalde yarıya kadar geldiği zaman Cubicon'u kesmiş oluyorum. Tabi X3 ile kesersek daha hızlı kesilir. O açıdan hemen canlı dolduralım. Pusat tasarımına gelecek olursak eğer arkadaşlarınız vesaire, hemen şöyle arkadaşlar kenara çekilelim. Düşman haritaya geldi. Çünkü önce bir kontrol etmem lazım. Gemide besleme var mı diye. Çünkü daha sonradan adam bizi keserse zorumuza gider tabii ki. Kasıldığımız için. Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir besleme olmadığı için savaşmayı düşünmüyorum. Çünkü beslemesiz savaştığınız zaman X4'lere yazık olacak. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız veyahut da Darkorbit konusunda merak ettiğiniz sorular varsa yöneltebilirsiniz. Bir sonraki videomda kapıları nasıl açacaksınız veyahut da bu kapılardan gelen Havok Herkül olsun, DF4 olsun, artırma, şansınızı artırma şekli nasıl olacak bunu merak ediyorsanız sorabilirsiniz. Bir sistem yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.